Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Minecraft'ta bin dosyası olmadan skin yüklemeyi göstereceğim. İlk önce Minecraft'a Minecraft skin yazın. İlk başta Minecraft skins çıkıyor zaten. Ben Steve skin istiyorum. Güzel duruyor. Sonra geliyoruz. Bakalım güzel var mı? Aha, HP bir de. Bak bu çok güzelmiş. Bunu alalım arkadaşlar. Şimdi burada Download Computer var. Buna tıklıyoruz. Download Computer'a. Böyle bu sayfa çıkacak. Sonra bunu alıyoruz. Buraya attık. Tamam mı? Tamam. Bu başka, bu başka skin. Tamam. Burada da işimiz yok artık. Şimdi yüzde işareti app data yüzde işaretini kapatıyoruz. Burada random çıkacak. Tıklayın ona. Burada nokta Minecraft var. Bu hep en üsttedir. Tıklıyoruz. Burada versions olacak. Evet. Versions'a tıklıyoruz. Burada istediğiniz bir sürümü seçin. Sadece o sürümde olur ama. Ben 1.7.2'de olsun istiyorum. Ona tıkladığınızda iki kere böyle bir şey çıkacak. Burada Minecraft.jar var. Ona bir kere tıklıyoruz. Sonra sağ tıklıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Sonra burada birlikte aç var. Bunlar arşivi seçiyoruz. Seçtik. Karşımıza böyle bir şey çıktı. Burada Assets var. Ona tıklıyoruz. Burada Minecraft var. Ona tıklıyoruz. Burada Textures var. Ona tıklıyoruz. Enter'e tıklıyoruz. Burada Steve.png var. Böyle bir şey. Buna tıklıyoruz. Yeniden adlandır diyoruz. CTRL C'ye basıyoruz. Sonra bunu silebiliriz. Bununla işimiz bitti. Böyle silinecek. Şimdi yüklediğimiz skin'e geliyoruz. Tıklıyoruz bir kere. Sonra sağ tık yapıyoruz. Yeniden adlandır diyoruz. Sonra bütün her şeyi silin. Ve CTRL V yapın.
Burada Steve PNG oldu. Bunu böyle alın. Şuraya koyalım. Bunları şu dosya klasörlerin üstüne gelmeyecek şekilde, şu resimlerin üstüne gelecek şekilde koyuyoruz. Şöyle. Evet. Böyle koyduk. Bakalım. Evet. Şimdi bunları oyun kapalıyken yapmalısınız. Uyarıyorum. Sonra bunu kapatıyoruz. Sonra Minecraft'ımıza giriyoruz. Bugünkü video bu kadar. Olmazsa bana bildirin. Ama olması şart yani. Olmazsa sorun vardır demektir. Bugünkü video bu kadar. Daha nice videolarla görüşmek üzere.